Sahte içki can almaya devam ediyor. İstanbul'da sahte içkiden ölenlerin sayısının hızla artması valiliği harekete geçirdi.
Çok düşük dozlarında bile körlükle başlayan ve ölüme giden etkilere neden olabiliyor.
Sahte alkolü anlamak mümkün mü?
Tüketici için sahte alkolü anlamak maalesef mümkün değil. Bunun analizlerinin yapılması, laboratuvar ortamında anlaşılması gerekiyor. Bazen kaynama noktaları farklı olduğu için anlaşılabilir gibi söylemler oluyor ama kaynama noktaları etil alkolünde, metil alkolünde birbirine yakın olduğu için bunu ev ortamında anlamak maalesef mümkün değil.
Peki Aysun Hanım, sahte alkol nasıl yapılıyor?
Sahte alkolün yapımında ya tüketime uygun olmayan, insan tüketimine uygun olmayan dezenfektan üretiminde kullanılan etil alkoller ya da metil alkoller kullanılıyor. Onların içine bir takım içki aromaları, renklendiriciler katılarak ulaşılmak istenen içkiye ulaşılması sağlanıyor görüntü olarak.
Etil ve metil alkolün iki türü. Ölümlere neden olan metil alkolü tüketici etil alkolden renk, koku ve tat açısından ayırt edemiyor. Sahte alkol insan sağlığına nasıl etki ediyor? Bu sahte alkolü tüketen bireyin vücudunda neler gerçekleşiyor?
Sahte alkolde eğer metil alkol kullanılıyorsa metil alkol insan vücudunda metabolize olması etil alkolden farklı. Normalde insanların tükettiği alkollerin, bütün alkollerin hepsi etil alkol. Sahte alkol üretiminde metil alkol kullanıldığında metil alkol insan vücudunda metabolize olurken etil alkol gibi olmuyor. İnsan tüketimine uygun alkoller, alkollü içkilerin hepsi etil alkolle ve etil alkol metabolize olduğunda karbondioksit ve suya parçalanıyor. Ama metil alkolü metabolize olması etil alkol gibi değil. Dolayısıyla son parçalanma ürünü formaldehit sağlığa zararlı. Çok düşük dozlarında bile körlükle başlayan ve ölüme giden etkilere neden olabiliyor.
Etil alkol ve metil alkol arasında fark ne? Piyasada hangileri bulunuyor?
Son dönemlerde merdiven altı üretimlerle piyasaya sürülen sahte içkiler nedeniyle peş peşe ölümler meydana geldi. Peki sahte içkiyi anlamak mümkün mü? Etil alkolü ve metil alkolü aynı şişede mi satıyorlar?
Genelde bu şekilde bidonlarla satılıyor. Piyasada işte 5 litrelik, 10 litrelik bidonlarla satışları yapılıyor.
Sahte alkol ve kaçak alkol arasındaki fark nelerdir?
Kaçak alkolde ise üretim izni olmayan, alkollü içki üretmeye yetkisi olmayan üreticiler tarafından merdiven altı koşullarda kontrolsüz bir alkol üretimi söz konusu.
İstanbul Valiliği kaçak içki üreten işletmeleri tek tek tespit etti ve 60 üzeri işletmenin ruhsatı iptal edildi.